Bugün vatandaşlara Kahramanmaraş'ta gezilecek yerleri sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Kahramanmaraş'ta Başkonuş Yaylası vardır. Yeşil Gözümüz vardır. Düzbağ Heletemiz vardır. Ee, piknik yapılacak yerler. Bu gibi yerlerin keşfi açısından e, bütün turistleri e, buraya çekmek adına e, güzel olacağına inanıyorum.
Ee, vallahi çok gezilecek yerleri var ama Yavşan Yaylamız var. Ondan sonra mağaralarımız, döngel mağaralarımız var. Kaplıcalar şelalelerimiz var. Çok gezecek yerlerimiz var bizim. Buyursun gelsin, herkes gelsin. Güzel yerlerimiz var yoksa.
Zaten İstanbul'dan geldim daha on beş gün önce. Neresi var? Fırnız, Menzelet, de kapalı çarşı diyebilirim. Kale çok güzel ama o surlarla çevrili olduğu için etraf çok gözükmüyor.
Kale, kapalı çarşısı. Başka da yerini görmedim.
E, Çukurhisar, Güredi Kalesi, Ali Kaya'nın o çevre çok güzel yerler var oralarda. Ilıca tarafında mesela Savruk Şelalesi var. Oraya da gidilebilir. Maraş'ın her tarafı tarih.
Ben Yaşar dondurmayı duydum, ona gittim. Maraş dondurması yedim. Kapalı çarşıya uğradık, baharatlarımızı aldık, Ankara'ya götüreceğiz. Kuru biber, kuru patlıcan, salça. Yüklendik, gidiyoruz Ankara'ya.
Vallahi Kahramanmaraş'ta gidip gez, gezilecek yerler çok. Her yeri doğa harikası Maraş'ın. Hangisini sayayım ki? Kimseye sordunuz mu daha önce kimselere?
Evet.
Ben mesleğim ormancılık. Birçok yeri bilirim. Yavşan var mesela. Türkiye'nin en önemli yerlerinden birisi. Başkonuş var ondan sonra. Döngel var, Döngele var, Fırnız var. Yani her taraf. Andırın'ın köyleri var, doğası var. Göksun öyle. Saymakla bitmez ki.
Yaşar dondurması var.
Dondurması meşhur.
Kalesi var, Maraş Kalesi.
Altını meşhur.
He, altını güzel, meşhur.
Peki mutlaka gidilip gezilmesi gereken yerler nereler?
Ilıcası var. Yine baraj, e, hangi baraj? Neydi barajın adını? Sır Barajı. Çok güzel yerler var Maraş'ın.
Fırnız var. Buradan yaylalarımız var. Kapalı çarşımız var.